Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Roblox'ta bomba simülatörü oynayacağız. Bu oyun nasıl bir oyun arkadaşlar? Şimdi size şöyle anlatayım. Bu oyunda arkadaşlar bombaları patlatıp paraları alıp içindeki bu değerli eşyaları alıp güçlenmeye çalışıyorsunuz. Gördüğünüz gibi üstünde de böyle şeyler var. Şimdi sizinle birlikte bunları da açacağız. Hadi bakalım. Şimdi ben ikinci yeri de açtım tabii ki arkadaşlar. Hemen şöyle gidelim. Ben şu kaydı şuraya alayım. Şunu mesela kıralım. Şunu kırıyoruz. Değil mi? Bunu kır, kır, aferin. Elmaslar bir de böyle paralar geliyor. Oyun cidden çok güzel arkadaşlar. Siz de Roblox'tan bu oyunu Bomb Simulator diye aratıp yazabilirsiniz. Bunu da kır. Al işte. Şunu da kır. Şunu. Kır. Ya delirme delirme. Kır kır. Heh, kırıyor. Kırdık. Hiçbir şey çıkmadı. Şimdi bizden yeni yer için 90.000 para istiyor. Ben de 58.000 paramız var. O parayı biraz zor oldu. Bu arada arkadaşlar size aldığım şeyleri göstereyim. Bakın böyle. Oyunda petler de var ama petlerin nasıl olduğunu tam çözemedim. Biraz ilerleyeceğiz herhalde oyunda. Karşıda falan. Evet. Bize bir tane ne geldi? Bize bir tane kulaklık geldi gördüğünüz gibi. Ben bu kulaklığı takmak istiyorum şu gözlük yerine. Takabiliyor muyuz direkt? Takamıyoruz galiba. Aynen, Robux istiyor bizden. Bu gözlüğün yerine bunu takalım. Bu gözlük daha mı iyi? Yok, bu daha iyi. Bunun damage'i daha iyiymiş. Tamam. Yalnız güzel durduk he. Roblox'taki karakterim de keşke böyle olsa. Delirme delirme. Niye böyle yapıyor ya bu karakter? Nereye gidiyor? Kır bunu. Tek attık direkt. Bunları direkt tek atıyoruz. Ben şu yeni yeri de açacağım. Dur. Tam paramız birikmedi. Bunları da 1000 elmasımız oldu şimdi. Kır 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 kır. Aferin. Kır, evet. Mohawk çıktı. Ne bu? Bu ne ya?
Ya bu kuyruk mu? Ben takmam bunu ama. Ama şeyine bakalım ne kadar bize damage verecek. He. Bundan iyidir en azından. Bir takalım. Neymiş bu ya? Kuyruk mu? Saçmış. Yalnız hep bu. Biz buradayız. Hep buz. Bize buz şeyler geldi. Zaten buzluk alandayız. Şuraya geçince zaten şeyleri de açacağız böyle. Güzel şeyler de var orada. Kılıçlarımızı da güçlendirebiliyoruz arkadaşlar oyunda. Onu da size göstereceğim. Ha bakın burada mesela görevler var. Şu görevleri yapmıştım. Şunları alalım. Mesela bal kabağı düştü. Dur bal kabağını alalım. Bal kabağını aldım ama bu R'ymiş. Ha, ne kadar hasar verecek? He, Mohawk'tan daha mı iyi? Yok, Mohawk'tan daha iyi değil. Bunu çıkarmayacağım. Bunu da çıkarmayacağım. Bu ultra. Sen bu bundan daha mı iyi? Hayır. Devam. 90.000 paramız oldu. Şimdi burayı açabiliriz artık. Hemen gidelim. Burayı açmak istiyor musun? Açmak istiyorum. Şimdi yeşil alandayız. Burası galiba bir çiftlik. Burada çiftlik eşyaları mı çıkacak derken petleri buradan alıyorlarmış. Bunlar niye zehir? Bunların üstüne zehir yazıyor. Dur bakalım. Bakalım, dur bakayım içinden ne çıkacak? Para çıkıyor. Bunu da kır. Bundan daha güzel şeyler çıkıyor herhalde. Bilmiyorum. Bak şuradaki yumurtaları alalım. Zaten 2000 elmasımız var. Ne kadar istiyor bizden? Bu bak burada bir yumurta da var. 5K istiyor bizden. 1K. Hadi 1K'ya bir tane açalım arkadaşlar. Ne oldu? Ha geliyor. Bu dikenli mi kendi? Ne oldu? Hadi. Sallanıyor, sallanıyor, sallanıyor ve açtık. Panda çıktı. Panda. Şimdi petlerimizden bunu şuraya hemen takalım. Nerede pandamız? Pandamız nerede? Ha şu gördüm, pandamız burada. Bu bize ne kadar hasar veriyor bakalım. Bu bize he bakın. Şapkalarımıza artı 2 daha fazla veriyor. Yürüme hızımız da 0.9 olmuş. Birazcık daha hızlı yürüyoruz artık. Tamam. Ben şunu kırmak istiyorum. Kır bunu.
Kır. Uzun mu sürüyor bunu kır? Bayağı uzun sürecek. Bizim yeni silah. Yeni silah arkadaşlar 80 bin mi? 80 bin biriktiririz. Bir şey değil. Patlattık. İçinden bir şey çıkmadı. Bunu da patlat. Bak bundan elmas çıktı. Bir tane daha pet açacağım ben. Bir tane daha pet açmak istiyorum. Ha, bir saniye. Ben bu arada bir kapak fotoğrafı alırım. Şöyle hemen alalım. Evet. Aldım. Güzel. Kapak fotoğrafımızı da aldığımıza göre devam edebiliriz. Sıra bu yumurtada. Hadi bunu da açalım. Bir tane de bundan açalım. Evet, geliyor. Dikenli yumurtamız. Niye dikenli onu da anlamadım ama. Hadi güzel bir şey çıktı. Ne çıktı? Tamam. Tabii 1.6 vurduğumuz için birazcık yavaş vuruyoruz ama hasarlı. Bunu da kır. Tamam. Bak oyun şu an çok kasmıyor. Güzel. Bunu da bir kır. Bunu kırması biraz yavaş olacak. Ya bu eleman hile mi yapıyor ya? Niye her şeyi böyle hızlı hızlı kırıyor? Ya bu çok yavaş vuruyor bize. Böyle, yalnız bu elemandan gıcık oldum. Öyle çok bir hızımız yok ama. Yani biraz hızlı kırıyoruz. Niye? 5000 elmas yapabilir miyiz? 5000 elmas. Ha, şuradan elmaslarımı alayım. Tamam. Ben oradan 1000K elmas aldım bu arada.
Yeni bölgeye aç diyor. 25.000. 2000 gene bize elmas verecek. Ben yeni bölgeyi açmayacağım. Ben yeni bir kılıç almayı düşünüyorum. Zaten yeni bölgeyi alacak kadar paramız yok. Kır bunu da kır. Oyunda kodlar var mı arkadaşlar? Yorumlara yazsanıza. Karşıda da bir yer var. Dur oraya gidelim. Oraya hiç bakmadık. Bir de oraya gidelim. Ha, buraya geçilmiyor. Tamam. Şunu kır. Elmasım bir anda benim nerede 4000 oldu ya? Sanırsam az önce aldığım o quest'ten dolayı olmuştu. Evet, 80.000 paramız var. Sadece bize... Evet. Şimdi yeni kılıcı alabiliriz. Hadi bakalım. Şimdi main area'ya gidiyoruz. Buradan teleporttan. Buradan yeni bir kılıç alıyoruz. Bizim kullandığımız kılıç buydu. Burada 700K bir kılıç da var. Burada o neydi? Burada Thanos'un eldiveni var. Infinite Warrior'lerle. Ben bunu alacağım. Bu daha iyi. Tamam, şimdi teleporta gene basıyoruz. Farm'a gidiyoruz. Gene farm'dan bu bombaları patlatıyoruz. İyi vuruyor mu? İyi vurmuyor ki bu. Bu çok yavaş vuruyor. Bana göre yavaş herhalde. Damage'i arttırıyor, hızı da iyi. Oh. Patladı. Elmas çıktı bir sürü. Güzel. Bu roketleri o zaman kıralım. Roketler daha iyi. Bir para 5 milyonumuz yok buraya açacak kadar. Buradakileri patlat. Burada objektifler var. Kanser ver.
Çıkmıyor ya. Aa, çıktı bir tane, dur. Ya bu kulaklık çıktı. Ultra. Ultraymış bir de. Bize ne kadar hız veriyor? Oo, bu çok iyiymiş. Bir saniye, ben bunu çıkartmayacağım. Bunu çıkartıp bunu takacağım. Tamam. Şeyini taktım. Tamam. Bu bize daha fazla hasar veriyor. Hadi. Şimdi minnacık bir şey kaldı. Ha. Bu ne? Bu sefer de şapka düştü. Bu ne? Klasik Fedora. Klasik Fedora şapkasıymış. Bunlar aynen iyi vuramıyoruz ya. Ama iyi vuruyoruz. Çünkü her vurduğumuzda sonra bir daha vuruyoruz. Güzel. Elmas çıktı şimdi. Aa. Tamam, ben bir tane daha pet açmak istiyorum. Pet. Yeni bölgeye geçemedik ama ben bir tane daha pet açmak istiyorum. Pet. Ha, şurada da para şeyi var, sandığı. Onu da alalım. Her oynadığınız zaman arkadaşlar size böyle bir sandık veriyor. Tabii bunun bir süresi de oluyor. Bu para sandığı arkadaşlar. Belki başka bir sandıklar da vardır. Bilmiyorum. Mesela bunu aldık. Buradan bize bir sürü para veriyor. Hepsini alalım bundan. Evet, güzel. Oyundaki son değil de oyundaki bir diğer kılıcı da alalım. Paramız var. Main area'ya gidelim. Sword'lardan gene şurada bir kılıç vardı. Alamamıştık. Heh. Winged Blade. Bu kılıcı da aldık. Şimdi bu kılıcı da yine bir test ederiz. The Farm'a gidiyorum. Kapat. Bir tane de pet alalım hemen. Şuradan. Sonra videomuzu bitirelim. Bayağı uzadı. Bu kadar uzayacağını bilmiyordum. Evet, aldık. Geldi. Hadi hızlı. Ve ne çıktı? Evet, ne çıktı ve bu neymiş? Ne kadar bize veriyor? Ha, aşağı yukarı aynılar. Bunu çıkartalım, bunu takalım. Aşağı yukarı aynı. Domuzla.
Bu bizim kılıç ne kadar vuruyor? Tek vuruyor mu? Ha, tek. Oyundaki en son kılıç tabii. Tek vuracak. Burası sanırsam arkadaşlar Atlant Okyanus'un altı. Burada sanırsam bize korsan veya deniz altındaki bazı değerli şeyleri verecek, bilmiyorum. O zaman arkadaşlar ne yapıyoruz? İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.